Merhaba sevgili balıklar, haftalık okumanıza hoş geldiniz. Bu hafta sizin için her şey ama her şey tek bir kelime etrafında dönüyor. Karar. Ve bu öyle sıradan kahveyi nasıl içsem kararı değil, hayır hayır. Bu tam bir dönüm noktası, bir yol ayrımı haftası. Gelin bu önemli haftanın derinliklerine şöyle bir birlikte dalalım. Haftaya öyle bir mesajla başlıyoruz ki, diyor ki sezgilerine güven. Belki şu an yolun sonunu tam olarak göremiyorsun. Her yer biraz sisli. Bu çok normal. Ama sistemin senden istediği tek bir şey var. O içindeki pusulanın, o fısıltının seni doğru yere götüreceğine inanman. Büyüye inan. Ve işte Başmelek Mikail'den gelen mesaj durumu daha da netleştiriyor, hiç lafı dolandırmıyor. Mesaj bu kadar net, bu kadar doğrudan: bir karar ver. Bu hafta erteleme yok, kaçma yok, belirsizlikte asılı kalmak yok, net bir seçim yapma zamanı. Peki bu karar neyle ilgili? İşte haftanın ana teması tam da bu ikilemde yatıyor. Bir tarafta aşıklar kartı var, yani hayatınızı değiştirebilecek o büyük seçim, o büyük yol ayrımı ama diğer yanda da kılıç dokuzlusu. Bu seçimin getirdiği o zihinsel yorgunluk, o kaygı, o uykusuz geceler. Kabul edelim, hiç kolay bir karar değil bu. Bütün bu yol ayrımının tam merkezinde de büyük ihtimalle bir ilişki duruyor. Nasıl bir ilişki bu biliyor musunuz? Tutkunun, çekimin tavan yaptığı ama aynı zamanda kafa karışıklığının ve belirsizliğin de bir o kadar sis gibi çöktüğü bir bağ bu. İşte ilişkinin özündeki o büyük çelişki tam olarak bu. Bir tarafta sizi mıknatıs gibi kendine çeken inanılmaz bir güç var. Tutku, arzu, o baş döndüren heyecan. Ama madalyonun diğer yüzü hiç de öyle parlak değil. Orada sizi yiyip bitiren zihin oyunları var, bir türlü bitmeyen bir kaygı hali var ve ilişkinin o dengesiz yapısı var. Bu ikilem farkında olmadan tüm enerjinizi emiyor olabilir. Peki kim bu kafa karıştırıcı enerjinin sahibi? Kartlar diyor ki bu değnek şövalyesi gibi gelgitli, bir var bir yok bir partner olabilir. Ya da şeytan kartının işaret ettiği gibi belki de bu sağlıksız bir bağın ta kendisi. Belki sürekli kapınıza dayanan bir eski sevgili ya da bağlanmaktan köşe bucak kaçan biri. Tanıdık geldi mi? Ve işte bu hafta kendinize sormanız gereken o milyon dolarlık soru geliyor. Ben bu ilişkide verdiğim kadar alıyor muyum? Tılsım altılısı kartı tam olarak bu dengeyi sorgulamanı istiyor. Bu bir adalet çağrısı. Artık her şeyi bir teraziye koyma zamanı geldi. İlişkinizin dengesini ölçme zamanı. Kendinize karşı dürüst olun. Sürekli veren, çabalayan, alttan alan taraf siz misiniz yoksa bu alışveriş adil ve karşılıklı mı? İşte bu hafta yüzleşmeniz gereken en önemli değerlendirme bu.
Ama durun. Bu döngüde bu sefer bir şeyler çok farklı. Çünkü artık içsel rehberiniz uyanıyor. Geçmişteki gibi aceleci, tepkisel davranmıyorsunuz. Cevapları dışarıda değil, kendi içinizde aramaya başlıyorsunuz. İşte bu her şeyi değiştiriyor. Ve bu haftaki en büyük süper gücünüz işte bu cümlede saklı. Bu kez geri çekilip düşünüyorsun. Bu basit görünen eylem, o kısır döngüyü kırmak için attığınız en dev adım. Artık anında tepki vermek yok. Artık durup gözlemlemeyi, anlamayı seçiyorsun.
Peki bu içsel bilgeliğe giden yol nasıl işliyor? Aslında çok basit. 3 adımda. 1. Kılıç dörtlüsüyle duraklıyorsunuz. Acele yok, panik yok. 2. Ermiş kartıyla düşünüyorsunuz. Geçmiş deneyimleri bir film şeridi gibi gözden geçirip dersler çıkarıyorsunuz. Ve 3. Yine ermiş ile değerlendiriyorsunuz. Cevapların dışarıda değil, kendi özünüzde olduğunu anlıyorsunuz.
Bütün bu içsel çalışmanın sonunda ne mi oluyor? Netlik. Sis perdesi kalkıyor ve güçlü bir seçim yapma iradesi ortaya çıkıyor. Kılıç kralı enerjisiyle sular duruluyor ve gerçeği olduğu gibi tüm çıplaklığıyla görüyorsunuz.
Kılıç kralı enerjisi ne demek peki? Bu, gerçeği olduğu gibi gören, duygularıyla değil, mantığıyla hareket eden, net düşünen ve en önemlisi kendisi için doğru olanı yapmaktan bir an bile çekinmeyen o kararlı güç demek. Bu güç ya sizin ulaştığınız yeni zihin hali ya da size bu netliği sunan dürüst bir insan.
Ve bu netlikle birlikte önünüzde sadece iki seçenek kalıyor. Ya aynı filmi başa sarıp bir daha izleyeceksiniz ya da bu deneyimden dersinizi alıp yeter artık deyip gerçek bir değişimi seçeceksiniz. Güç tamamen sizin elinizde.
Ve evrenin size mesajı o kadar güçlü ki, diyor ki, seni kendi mutluluğuna yönlendiren o ilahi rehberliği kabul et. Sen bunu hak ediyorsun. Unutmayın, kendi mutluluğunuzu seçmek bencillik değil, sizin en doğal hakkınız.
Peki, bu zorlu karar yolculuğunda yalnız mısınız? Tabii ki hayır. Şimdi gelin bu hafta size destek olacak o harika araçlara bir göz atalım. Haftanın kristali Florit. Bu kristalin o muhteşem enerjisi tam da şu an ihtiyacınız olan o zihinsel berraklığı sağlamak için burada. Peki Florit neden bu hafta için biçilmiş kaftan? Bakın, olay ne kadar basit. Getirdiği zihinsel netlik, kılıç dokuzlusunun o kaygılı zihnini sakinleştiriyor. Karar verme enerjisi, aşıklar kartının o zorlu seçim anında size destek oluyor. Ve yarattığı farkındalık, şeytan kartının o zihin oyunlarına karşı sizi uyanık tutuyor. Harika değil mi?
Yani formül aslında çok basit. Florit size diyor ki, önce bir dur, sonra netleş ve ondan sonra kararını ver. Bu haftanın temasının tam bir özeti.
Hayvan ruhlarından da çok güzel mesajlar var. Balıkçıl diyor ki, sabırlı ol, biraz yalnız kal ve dengeyi bul. Vaşak ise, gözlemci ol, gücünü sessizlikte bul ve sezgilerine güven diye fısıldıyor. Bakın, ikisi de aynı şeyi söylüyor aslında. İçe dön ve sükuneti bul. Bu güzel enerjileri hayatınıza çekmek için de bu hafta kendinize tekrar edebileceğiniz iki harika olumlamamız var. Birincisi, şu anda olmam gereken tam yerdeyim. İkincisi de, ben mucizeler, başarı ve pozitiflik için bir mıknatısım.
Kısacası sevgili balıklar, bu hafta tamamen bilinmeyene adım atarken bile sezgilerinize güvenmek, geçmişten ders alıp arkanıza bakmamak ve sizi bekleyen o yepyeni ufuklara hazırlanmakla ilgili.
Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Eski bir döngüyü temelli kapatıp o yepyeni pırıl pırıl ufuklara yelken açmaya gerçekten hazır mısın? Karar senin.